Geceye sponsor olmamı istedi. Tabii biz turizmciyiz. Dedim ki Nedim Bey, biz turizmciyiz. Bizim hani geceye sponsor olmamızdaki temel sebep ne? Daha sonra aklıma bir söz geldi. Simon Kuper'in sözü. Futbol sadece futbol değildir. Ve bu söze gerçekten en anlamlı uyan insan Sayın Roberto Carlos. Bu zamana kadar sadece bize futbolu değil, bize Brezilya'yı sevdirdi. Bize futbol oynamayı sevdirdi. Duruşuyla, varoluşuyla, ben kendim Fenerbahçeliyim. Kendisinin hayranıyım aynı zamanda. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum tekrardan.
Pardon.
É o Melik que vai falar, não sou eu. É o meu primeiro prêmio como treinador e estou muito orgulhoso de estar aqui com tanta gente importante do futebol, do esporte. E de verdade, já são 5 anos de Turquia e de verdade esse prêmio vale muito para mim. Muito obrigado. Uma ótima noite a todos.
Bir teknik adam olarak benim aldığım ilk ödül ve bu yüzden çok büyük bir anlam var benim için. Bu kadar da özel, değerli misafirin arasında bu ödülü alıyor olmak sizden